Gelen bir tane mesaj var. Onu okuyarak bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, İlker Bey merhabalar. Sizi sürekli takip ediyorum. Sizden bir ricam var. Ee, vize danışmanlık ücretiniz ne kadar ve e, taksit yapıyor musunuz? Vizeyi kaça alıyorsunuz? Ayrıca kredi kartı geçerli mi? Şimdi e, değerli dostlar, hani e, şöyle söyleyeyim. Biz seyahat ajantasıyız. Sürekli sizlerle belgelerimizle paylaşıyoruz. Efendim Kültür Turizm Bakanlığı A sınıfı yetki belgesine sahip A sınıfı bir acentayız. Ayrıca Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği üyesi bir acentayız. Şunu söyleyeceğim. Vizeyi biz vermiyoruz. Vizeyi konsolosluk veriyor. Biz sizin vizeye uygunluğunuza göre konsolosluk işlemlerinizi yapıyoruz. Bizdeki süreç nasıl? Böyle e, lafımı yanlış anlamayın lütfen. Böyle marketten bir ürün alır gibi kredi kartına taksit yapıyor musunuz? Kaç paraya yapıyorsunuzdan önce biz e, vize kriterlerine uygunluğunuzu tespit ediyoruz. Birlikte hazırlanıyoruz bu konuya. Hangi ülkeye, ne amaçla gideceğinizi, bir davetçiniz olup olmadığını, Türkiye'de ne iş yaptığınızı, çalışıyor musunuz, çalışıyorsanız kesintisiz ne kadar süredir sigortanız olduğunu, esnafsanız hangi odaya kayıtlı olduğunuz, Bağkur ödemeleriniz vesaire gibi detayları önümüze döküp vize alabilirlik oranımıza bakıp konsolosluk işlemlerinizi yapıyoruz. Bazılarınız ya bunlar zaten e, uygunsak sana ne gerek var diyebilirsiniz. Haklısınız. Biz sorunsuz bir şekilde başvurunuzun gerçekleştirilmesini sağlıyoruz. Bu arada seyahat ajantasıyız dediğim gibi yurt dışı tur yetkimiz de var. Turlarımıza katılacak kişilerin de vize işlemleri ajantamız tarafından yapılmakta. Ee, yani dediğim gibi bizden bir teklif alacağınız zaman önce böyle bir fiyat, kredi kartı <laughs> geçerli mi şu bundan ziyade öncelikle vize kriterlerine uygun musunuz? Yani bizim mail aracılığıyla veya ise vize danışmanlık nokta com adresimizde bir forum var. Onu doldurup detaylı bir bilgi bize iletirseniz, e, örnek veriyorum, ismim şu, şu şehirde yaşıyorum, şu ülkeye şu amaçla gideceğim, şu işi yapıyorum, şu kadar süredir kesintisiz sigortam var, şu kadar maaş alıyorum, şu şu tarihler arasında gitmek istiyorum. Biz e, ekstra bir sorular olursa sizinle iletişim halinde değerlendirip e, ona göre hareket ediyoruz. Vizeyi almak bizim için de çok önemli. E, vize alabilirlik oranımızı arttırabilecek bir eksikler varsa nasıl arttırabiliriz? Elimizi nasıl güçlendirebiliriz? Dosyamızı daha sağlam nasıl bir e, içeriğe sunarız? Bunların kriterlerini birlikte takip danışanlarımızla birlikte yapıp başvurularımızı gerçekleştiriyoruz.
Başarı oranımız yüzde doksan yedilerde. Yani bu bizim elimizde bir sihirli değnek olduğu anlamına gelmez. Yanlış anlamayın. Kendimizi de övmek için söylemiyorum ama işin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Konuşuyoruz. Vize, vize alamayacak, vize alma olasılığı çok düşük danışanlarımızı da uyarıyoruz. Ee, nereden gol yiyeceğimizi, hangi maddeden ret alacağımızı bile e, söylüyoruz şeffaf bir şekilde. Bazı takipçilerimiz, ben şansımı denemek istiyorum İlker Bey. Yani yüzde elli bir şansım da varsa, yüzde kırk da varsa ben şansımı denemek istiyorum diyor. E, biz yine pes etmeyip orayı daha güçlü nasıl güçlendirizin e, peşine düşerek e, mümkün olduğunca vize alabilmek için gerekli bütün prosedürleri yerine getirmeye çalışıp detaylı bir dosya hazırlayıp danışanımızı mağdur etmeden e, konsolosluğa evraklarımızı sunuyoruz. Bu nedenle bize e, başvuru yapan, çok e, bizden yardım isteyen, destek isteyen pek çok kişi var. Biz böyle bir fabrikasyon işlemi yapmıyoruz. Hani vize alabilirlik oranı en yüksek olan dosyaları sorunsuz bir şekilde hazırlayıp sunmaya çalışıyoruz. Bir de dediğim gibi seyahat ajantasıyız. İşlemlerini yaptığımız firmalar var. Ee, vize işlemlerini yaptığımız bazı işte lojistik firmaları var. Adam gönderiyor, diyor ki şu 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 şoförlerimiz var, bunların vize işlemlerini yapın veya X firmasının seyahat planlamalarını yapıyoruz. Dediğim gibi uçak bileti, otel, tatil, tur ve yurt dışı seyahatleri için vizeye ihtiyacınız olursa e, imkanlar dahilinde sizlere hizmet veriyoruz efendim. Yani sana yüzde yüz vize alırız, vize bizde garanti, efendime söyleyeyim şu imkanı sunuyoruz, sana iş ayarlarız, sana ev ayarlarız gibi böyle bir talep ve böyle bir iddiamız yok. Dediğim gibi e, arada sizin evraklarınızın sorunsuz bir şekilde ilgili makamlara teslimini sağlıyoruz efendim. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için, acentamıza göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar.